Sen benim sevgiyi bilmediğimi mi zannediyorsun? Sen benim aşkı tatmadığımı mı zannediyorsun? Sen benim mabedimin olmadığını mı zannediyorsun? Elimde silah, gözümde kan var diye gönlümün kanamadığını mı zannediyorsun? Ne olur sadece dinle. Bana bakmadan, soru sormadan dinle.
Bu gece ansızın aklıma geldin, biraz düşündüm sonra da yazdım. Neredesin şimdi ey canım aşkım? Ellerdesin şimdi sen çok uzaklarda. Mutlu musun söyle şimdi, bensiz onunla seviyorum derken ne oldu böyle? Sen de bırakıp gittin başka birine. Yıkıldım evet, öldüm ben de, sen bir katil oldun işte. Görmedin halimi, gittin ellere. Bu nasıl bir aşk anlamadım. Anlamak yetmez, yaşamak lazım. Ömrümü verdim senin ellerine, bir kuş gibi yine çırpınıyorum işte. Sevgim vardı oysa içimde, şimdi nefretim kaldı geriye. Sevgim vardı oysa içimde, şimdi nefretim kaldı geriye. Bir kuş gibi yine çırpınıyorum ellerinde. Seviyorum derken sen de gittin ellere. Seviyorum derken sen de gittin ellere. Seviyorum derken sen de gittin.
Sevgili seyirciler, dün gece saat 02.40'larında korkunç bir kaza meydana geldi. Aşırı hız yapan sürücü aracının kontrolünü kaybederek önce bariyerlere, ardından da başka bir araca çarparak öldü.